Evet, önce yağımızı ısıtıyoruz güneşte. Ya, yavaş yavaş ısınıyor, evet. Görüyorsunuz. Dumanlar belki gözüküyordur orada.
Adana'nın
Yok artık.
Yakıcı sıcağı. Ali Bey güneş yap.
Adana'nın sıcağından.
Gölge.
Ocağımızdan çekil.
Hikmet, Hikmet beni de çeker misin?
Dükkanın önünü kapatmayın.
Aklımı yitiriyorum ya.
Bayağı da ısınmış.
Sıcak. Bak.
Evet.
Baran bir.
Evet.
Olmaz böyle bir şey ya.
Allah Allah.
Ya gerçekten yani
Hakikaten yumurta pişiyor. Olmaz böyle bir şey. Ali Bey tuzuna...
Kaşık kaşık bir kaşık gel. Tuzu benden arkadaşlar.
Mehmet Bey öbürü de öbürünü de kır.
Olmaz böyle bir şey. Şu sıcaklığa bak.
Tuzu benden arkadaşlar.
Aman ya Rabbi.
Evet.
Tuz Ali abi de.
Allah'ım bizi.
Biberi de benden. Allah Allah.
Evet.
Allah.
Kaşık verin.
Öyle mi?
Allah'ım sen bu cehennem sıcağından, Adana'nın sıcağından koru ya Rabbi.
Amin amin.
Amin amin.
Bak, iyi başkan.
Adana'nın
Baran iki.
Olamaz.
sıcağını böyle değerlendiren insanlarız işte.
Olamaz. Olamaz.
Ya başkan, iyi oynuyor maçı.
Olamaz. A, bir dakika.
Bu bir mucize.
Karıştırın.
Böyle bir şey yok ya.
Yani bu gerçek.
Hakikaten pişti yumurta. <laughs> Vallahi billahi ya.
Gerçekten
Aa, kırk dört derecede pişti.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yumurtamız
Allah'ım ya Rabbi. Allah'ım bir dakika dur.
Arkadaşlar sıcakta yemeyelim de bari kölgeye geçelim ya.
pişti.
Yok abi yok, güneş değil.
ha, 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 Halil Usta'nın.
Allah Allah.
He, masaya, masaya koyun da şöyle yapalım.
Allah olmayana versin.
Buyurun arkadaşlar, yumurta yiyelim.
Abi az daha beklerseniz tam pişecek.
Hikmet, mevzuya bakar mısın emmican? Milleti aklını yitirmiş ya. Sıcaklara bak hele bak.
<laughs> Serhat abiye bak o.
Pişti değil mi? Vallahi.
Serhat abiye bak. <laughs> Helal hemen Serhat abi.
Tam bir güç denemesi yaptım.
Arkadaşlar buyurun yumurta yiyelim.
Size afiyet olsun arkadaşlar.
Güneş sıcağında olan yumurta işte.
Gel kardeşim.
Güneş enerjisinden yumurta pişirdim. Evet, tarihe geçtim.
Şuna bak be, Allah Allah.
Bandıra bandıra da yiyelim.
Yok böyle bir şey.
Böyle güneş ya sen güneşin ne?
Ya
Arkadaşlar
Karşıya gitsene ya.
şay, bu güneşi niye kesiyorsun?
güneş
Önemli değil ya.
Pişsin.
ışığında yumurta daha lezzetli oluyormuş.
Evet.
Biz çekim ekibi olarak Hikmet Pınar,
Süleyman Petekkaya
ben Süleyman, sizleri saygıyla selamlıyor ve bir sonraki bekliyoruz.
videoda Bay bay.
Bizi izleyin.
Abi bir el sallayaydınız iyiydi.